Deniz ailesiyle birlikte İsviçre'nin güzel şehri Basel'e gelmişti. Annesi ve babasıyla birlikte etrafı geziyor ve etrafı inceliyordu. Şehir eski binaları ve neşeli insanlarıyla onları karşıladı. "Haydi Ren Nehri'ne gidelim," dedi annesi. Nehir kenarına doğru yürürken köprülerin altından geçen suyun sesini duydular. Hava sıcacıktı ve herkes çok mutluydu. Nehir kenarına vardıklarında Deniz gözlerine inanamadı. İnsanlar rengarenk balıklara benzeyen çantalarına tutunarak nehrin serin sularında yüzüyorlardı. Kahkahaları suyun şırıltısına karışıyordu. "Anne, baba, bakın!" diye bağırdı heyecanla. Babası, "Ne kadar ilginç bir gelenek," dedi sakalını sıvazlayarak. İnsanların kıyafetlerini su geçirmeyen özel bir çantaya koyduklarını, sonra da bu çantayı bir yastık gibi kullanarak kendilerini akıntıya bıraktıklarını fark ettiler. Deniz'in gözleri parladı. "Biz de yapalım, lütfen, lütfen," diye yalvardı. Bu macera ona göreydi. Nehirde yüzmek ve şehri suyun üzerinde görmek harika olmalıydı. Annesi ve babası birbirlerine gülümsediler. Bu eğlenceli maceraya hayır diyemezlerdi. Yakındaki bir dükkandan kendilerine üç tane rengarenk Wigglefish aldılar. Deniz balık şeklindeki parlak turuncu olanı seçti. Nehir kenarında mayolarını giydiler. Kıyafetlerini ve havlularını dikkatlice çantalarına yerleştirip ağzını sıkıca kapattılar. Deniz babasının yardımıyla çantasını hazırladı. Kalbi heyecandan küt küt atıyordu. "İşte başlıyoruz," diye bağırdı babası. Hep birlikte suya girdiler. Su ilk başta biraz soğuktu ama hemen alıştılar. Çantalarına tutunup kendilerini nazik akıntıya bıraktılar. Nehrin üzerinde süzülmek sihirli gibiydi. Eski köprülerin altından geçtiler. Kıyıdaki insanlara el salladılar. Basel'i bir de bu açıdan görmek çok farklı ve eğlenceliydi. Deniz kendini dünyanın en büyük macerasının içindeymiş gibi hissediyordu. Şehrin diğer ucundaki çıkış noktasına geldiklerinde sudan çıktılar. Güneşin altında kurulanırken yaşadıkları bu harika deneyim hakkında konuştular. Basel'in serin sularında yüzmek, Deniz'in ve ailesinin asla unutamayacağı bir anı olmuştu.